Arkadaşlar merhaba. Vestel televizyonlarda şöyle görmüş olduğunuz gibi sinyal yok sorunun 3 farklı sebebini sizlerle paylaşacağım. İlki yanlışlıkla kumanda üzerinde bulunan sağ üstte olur kesin genellikle şu tuşa basılmış olması. Bastığınızda bakın sol kısımda kaynak listesi çıkıyor. Burada HDMI 1'e gelmiş. O kaynak listesine bastıktan sonra arkadaşlar yukarı tuşlarla birlikte TV'ye kadar gelmeniz gerekiyor. TV'ye gelip OK tuşuna bastığınızda bakın televizyon sinyal sorunu ortadan kalkacaktır. İkincisi de yer değiştirmiş olabilirsiniz. Taşınmış olabilirsiniz. Ve bunun için yapmanız gereken şey ise ilk kurulumu tekrardan gerçekleştirmek. Hem sağ üst kısımda bilgi olarak hem de açıklama kısmında Vestel televizyonlarda ilk kurulum nasıl yapılır sizlere anlatacağım. Üçüncü sorun ise arkadaşlar, bakın şu arkadan televizyona takılan kablo var. Bakın ben de şu anda ne kadar düzenli. Bu zamanla gevşiyor olabiliyor, gevşeyebiliyor ya da yıpranabiliyor. Bunu tekrar yapmanız gerekiyor. Şu anda ben aslında biraz önce yaşadığım sorun bununla alakalıydı. Ben bunu soydum, düzenledim, güzelce bantladım ve yerine taktım arkadaşlar. Vestel televizyonlarda sinyal yok sorunun 3 farklı sebebini ve çözüm yollarını sizlerle paylaştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir.